Severim böyle senaryoları. Bir de beni vurun da görelim bakalım. Ne güzel zıplayarak geldin lan öyle. Gerçekten çok kaliteli geldin. Hocam böyle gelişleri her zaman sevmişimdir. İsminin başında aynı olan adamları niye vurdu bilmiyorum ama ben her türlü kill killdir diye bakıyorum. Oo, dışarıdan da sesler geliyor. Şöyle çatıya bir çıkalım bakalım. Etrafta koşturanlar, merdivenden kayanlar. Nereye bakıyorsunuz oğlum? Nereye bakıyorsunuz? Bu kadar açıkta kalmışsın. Benim de hevesim kaçtı. Hevesin kaçar. Sıkma ona, bana sık bana. Arkadaşın öldü. Hala başkasına sıkıyorsun. Bak görüyor musun? İlla biz ona geç abi, yakından üzerimize fight'ta diyor. Gel gel. Gel la gel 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 gel. Nereye bakıyorsun? Oğlum gelsene üzerime. Bak böyle beni sevin mi diyor bir de ya. Allah'ım sevgiye çok muhtaç herkes ya. Gerçekten ben de muhtacım. O yüzden like atıp abone olup bildirimleri açarsanız 3 milyon abone olmamda bana yardımcı olabilir ve sevgi ihtiyacımı karşılamamı sağlayabilirsiniz. Gerçekten 7 kere vurdum ve ölmedi. Böyle şeyler bu oyunda maalesef var. Hemen şöyle motosikletle o tarafa doğru bir yaklaşayım diyeceğim ama o arkadaşı bir daha bulabilir miyiz bilmiyorum. Şu bölgeye de son bir kez bakmak istiyorum. En iyisi bu arabayla şu bölgeye bir dalıp içeride kimse var mı yok mu öğrenip ona göre oynamak derken içeride bir kişi kalmış. İçeride kim kaldı derken bir de bölgeyi çalıştırıyor. Loot yapacak bak. Bir de loot yapacak, kurban olurum ya. Hocam seni gördüm. Ne yapıyorsun orada? Beyaz beyaz kostümünüz de çok tatlısınız. Siz mi açtınız bunu? Ya benim için fark etmez, sadece soruyorum, yanlış anlama ya. Kim açarsa açsın, ben bu loot'a her türlü konacağım zaten. Senin önce fightlayıp konmayı çok isterim sadece. Vallahi loot da burada duruyor ama birisi atladı üstümden. Oğlum kim indi paraşütle az önce? Bak fıldır fıldır bir de bir oradan bir buradan zıplıyor. Şöyle yukarıya doğru zıpladım. Aa o da zıpladı. Aa merhabalar. Gelecek mi üstüme yine? Gelecek mi üstüme yine? Ay Musto 1v99 demiş ama bu oyunda bir tane 1v99'cu var, o da benim. Hemen artık şu lootumu da açalım. Devamlı kafamın üstünden altından birinin gelmesinden çok sıkıldım ama loot olarak da gelecekse iyi bir şey gelsin. Yoksa vallahi hiç alasım yok. M4'ümü göstermek istiyorum. Sadece FAMAS geldi, onu da alamam. Bu arada hala sesler geliyor. Aa şu kendi isminin başındakini vuran arkadaş yine etrafta birilerini vuruyor. Kardeş Killfit'ten gördüm adını. Bak sensin bu, evet sen vurdun bitirdin bu arkadaşı. Benim killimi çaldın. Böyle senaryolarda biliyorsun üzerinize gelmekten başka çarem yok. Şöyle uçarak üzerinize doğru geldim. Bölgesi de gözükmüyor burası ama bak ne güzel geldi ya, sen çok güzelsin. Senin kostümün çok güzel, çok, Allah seni kahretmesin. Hocam galiba devamlı bana ölme konusunda bir çaba sarf ediyor. Bu iki oldu. Üçüncü defa gelebiliyordu değil mi? İnşallah gelir de hadlıma hadlar ekler. Bu arada sol üstten paraşütle yine birisi iniyor ama tam bu bölgeye doğru mu iner bilemedim. Aha gördüm şimdi seni. Çok güzel etrafta takılıyorsun Caner. Caner sen niye gittin o adam öldün az önce lan? Benim hakkımdın sen oğlum. Bölgeyi temizleyen benim. Loot'u alan benim. Sen gidiyorsun başkalarını ölüyorsun. Çok ayıp yaptın. Artık öldü. 18. kilimiz oldu. Şu andan itibaren bir tık daha burada bekleyebilirim aslında. Kill gelebilir diye ama şu tarafa doğru bir bomba atalım bakalım. Araçla gelen olmuş mu? İçeride pusan var mı? Bence artık oynayıp devam etmemiz lazım. Şu noktada kimsenin kaldığını düşünmüyorum bu bölgede.
Bak yine geldi sıkıyor bak bak. <laughs> Allah seni kahretmesin. Yine geldi, yine arkaladı. Yine sıkmaya çalışıyor. Oğlum sarı kostümünden utan bari lan. Lan sen benimle aşık atabilir misin? Sabaha kadar oynasak sabaha kadar vururum seni. Takımını makımını topla gel üstüme gel. Bombaya oturacaksın gel, Allah seni kahretmesin Allah. <laughs> Yalnız kardeş çok dalga geçtik. Skinleri falan da sağlamdı. İnşallah zengin biri değildir. Zenginleri üzerken korkarım.